Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi heyecan ve aksiyon dolu otuz sekizinci bölümüyle seyirci karşısına çıkmıştı. Selahaddin, Mısır'ın yeni veziri olarak Mısır'daki otoriteyi kendi eline almayı başarmıştı. Önümüzdeki bölümlerde Mısır halifesi Vezir Selahaddin'e önemli saldırılarda bulunacaktır. Merakla beklenilen otuz dokuzuncu bölüm tanıtımı yayınlanmadı. Çoğu izleyici yeni bölümün seyirci karşısına çıkıp çıkmayacağını oldukça merak etmektedirler. Yeni bölüm otuz Aralık Pazartesi günü seyirci karşısına çıkacaktı. Fakat Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi dizimizin bir hafta yılbaşı arası vereceğinden dolayı yeni bölüm bir hafta ertelenecektir. otuz dokuzuncu bölüm bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. otuz sekizinci bölümde Sultan Nurettin'in buyruğu üzerine Selahaddin'i Mısır veziri olmuştu. Bunu hazmedemeyen Emir Yaruki ise Selahaddin'in vezirliğini kabul etmediğini belirterek Mısır'dan ayrılıp Şam'a gitmişti. Ardından Sultan Nurettin'in emri üzerine Selahaddin'i almaya giden Emir Yaruki, Selahaddin'in Şatulya'na saldırmasına engel olacaktır. Önümüzdeki bölümlerde Selahaddin ve Yaruki arasında büyük sorunlar yaşanılacaktır. Eğer ki Yaruki yaptığı hataların farkına varıp Selahaddin'in safına geçmez ise Emir Yaruki karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünüyoruz. Fakat yüksek ihtimalle Emir Yaruki tamamen Vezir Selahaddin'in safına geçecektir. Emir Yaruki karakteri tıpkı Melik Mevdud'un birinci sezondaki hali gibidir. Şu anda Melik Mevdud tamamen Selahaddin'in ve Sultan Nurettin'in safında yer almaktadır. Aynı şekilde Emir Yaruki'nin de yakın zaman içinde yaptığı hataların farkına varacağını ve Selahaddin'in safına geçeceğini düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Yeni bölümde yüksek ihtimalle Vezir Selahaddin Emir Yaruki ile beraber Şam'a dönecek ve Şatilyon'a kurulan tuzak bozulacaktır. Şatilyon'un Kelek Kalesi'ne ulaşacağını fakat Kontes Mila ile evlenebileceğini düşünmüyoruz. Kontes Mila'nın Kelek Kalesi'nden kaçacağını ya da farklı bir yolla düğünü erteleyeceğini tahmin etmekteyiz. Ayrıca yeni bölümde Emir Yaruki Vezir Selahaddin'i dinlemeden Sultan Nurettin'in yanına götürmesinden dolayı tüm plan bozulacak. Selahaddin'in planını öğrenecek olan Sultan Nurettin de Emir Yaruki'ye sert çıkışacağını, bunun sonucunda da Emir Yaruki'nin Vezir Selahaddin'e yapacağı hamlelerin devam edeceğini düşünüyoruz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.